Dengesizler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, nasıl anlatayım, çok korkunç bir video çekmeye karar verdik. Aslında pek korkunç değil ama bir tehlikesi var. Çünkü sokakta bekçiler geziyor bildiğiniz üzere. Mahalle bekçileri.
Sokağın bekçisini geçtik. Biz bugün inşaata gireceğiz.
İnşaatın bekçisi de var.
İnşaat Türkiye'nin en büyük ikinci ya, ikinci ya da üçüncü büyük inşaat olması lazım. İnşaatın içine gireceğiz ama kaçak bir şekilde gireceğiz. İnşaat komple korunuyor. İnşaatın etrafında M İ T binası var arkadaşlar. Yani o yüzden girmemiz çok sıkıntılı. Her yerinde kamera var.
Şöyle aslında hani girdin diyelim ama üst katında M İ T binasını göreceğin için bu yasak bir şeymiş.
Evet.
Evet. Bu kule olarak geçiyor bura.
Yani ışık bile açmamız sıkıntı olacak girdiğimiz zaman. Hatta girebilecek miyiz ona bile pek emin değiliz. Girmeye çalışacağız. Girersek çok güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Çok korkunç bir video olacak. İçeride tinerciler falan da vardır muhtemelen.
Kanka şeyden tinerci olduğunu sanmıyorum çünkü her tarafı kapalı ya mesela. Biz orayı açacağız ama şeyden çok korkuyorum. Kapanma sebebi hani milletin yaşadığı garip olaylar falan olduğu için ben biraz
Hı hı.
Burada peri meri olayları falan da geçmiş arkadaşlar.
ondan tırsıyorum.
Böyle araştırıp bakarsanız Antalya'daki sıkıntılı otellerden diye.
İsim vermeyeceğiz.
Peri, cinmi vesaire vesaire diye şey yazdım.
İsim vermemiz pek doğru olmaz.
Of.
Biz çünkü içeri kapısını kırıp gireceğiz arkadaşlar. Kapıyı kırdıktan sonra içeriye gireceğiz. Yani kameralardan ve bekçilerden kaçarsak, güvenlik, oraya koruyan güvenliklerden falan bir şekilde içeriye girmeye çalışacağız. Çok güzel bir video olacak diye düşünüyorum.
Kalbim küt küt atıyor, ben çok korkuyorum.
Yani inşallah gireriz. Çok heyecanlandık. Hazırsan içeriye geçelim.
Önce ben bir şey söyleyeyim.
Hadi gidelim oğlum.
Videoyu yapmadan bir gün önce bekçilerle anlaşarak girmeyi planladık.
Evet.
Lakin ee,
Kurgu yapalım dedik ama kurgu yapmadan gerçek
Olmadı.
şöyle bir şey oldu.
olacak bu sefer.
Gözümüzü aşırı korkuttular.
Evet.
Yani girerseniz şöyle sıkıntılar falan olur fistan gibisinden dediler.
Dediler ki burada dedi en ufak bir şey olsa dedi, en ufak ses çıksa dedi, dedi kameraya dedi suratınız çıktı dedi.
Sizi şimdi yani.
Ben dedi direkt sizi şikayet edeceğim dedi.
Doğru.
Ben ondan korkuyorum.
Tam çok yani bu boku yedik. Madem gireceğiz, yapacak bir şey yok hani.
O zaman direkt oraya geçelim.
Hadi gidelim o zaman.
Direkt gidelim hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar geldik. Şu an tam karşıda gireceğimiz mekruh bina var. Orayı göster kanka istersen.
Abi bekçi de orada dolanıyor arkadaşlar bak.
Bekçi de orada dolanıyor.
Orada bekçi var. Yalnız şöyle bekçi mi değil mi emin olamadım da yarım saattir oradaysa bilmiyorum ya.
Gördüm.
Oğlum fazla dikkatli tutma.
Muhtemelen bekçi kanka. Aynen. Flaşı kapat kanka.
Fazla dikkatli tutma anlar.
Gelsene bir.
Fazla şey yapma.
Ve etrafında kameralar da var arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ya kanka bekçi mi değil mi bilmiyorum çünkü bizim dün konuştuğumuz adam değil. Ama ee, yine bir önlem almamız lazım.
O farklı birisi.
Bence değişmeli çalışıyorlar ya.
Çünkü yarım saattir orada bekliyor.
Aynen.
Dolanıyor kulübenin etrafında.
Arkadaşlar bu arada yanımıza iki tane arkadaşımızı getirdik. Biri boksör, biri üfürükçü, cinci yani.
Hoş geldiniz.
Mekruh bina olduğu için içeriden cinsler falan çıkar diye.
Aynen.
Hoş geldin kanka.
Hoş geldiniz.
Serhat, Diyar. Kanala hoş geldiniz.
Bunların gerçek bunların gerçek mesleği ikisi de bodyguard arkadaşlar. <laughs> Mekanların önünde falan duruyorlar.
Arkadaşlar şaka falan bir yana bu arkadaşımız e, boksör, güvenlik açısından getirdik.
Boksör. Yani herhangi bir sıkıntı olur diye getirdik arkadaşımız. Ne olur ne olmaz.
Boksör getirdik. Bu arkadaşımız da diğer e, pek bir vasfı yok.
Yani biz de korkmuyor değiliz, aşırı korkuyoruz. <laughs>
Pek bir vasfı yok. Evet, doğayla gireceğiz inşallah.
Bu arada benim hastalığım hala iyileşmedi, konuşmam. Oğlum ben niye arkada kaldım? Çıkın lan. Ben kanal benim.
Ama senden hiçbir şey görünmüyor şimdi.
Adamlar yok oldu. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Görüntü kalitesi kötüyse <laughs> görüntü kalitesi kötüyse yanlış anlamayın. Karanlıkta bu kadar çekebiliyoruz.
Evet.
Benim hastalığımla geçmek isterdim, özür dilerim. Kanka o zaman artık bir girecek delik bulalım.
Aynen. Güldüğümüze bakmayın bu arada.
Şimdi şey diyeceğim.
<laughs> Az önce komik bir an yaşadık, ondan dolayı gülüyoruz bu arada.
Aynen güldüğümüzde falan bakmayın. Aynen. Bir de arkadaşlar çok ciddi bir iş.
Bir delik.
Hani buraya gireceğiz. Burada sonuç olarak yan tarafta Yunus polisler var.
Kanka Yunus polis geliyor, geçiyor. Yunus.
Böyle gerizekalı tipler var işte. <laughs> Ondan sonra aynen böyle mal mal tipler var ve yan taraf hemen M İ T binası olduğu için çok tehlikeli gerçekten.
G G'li. G G diyelim, siz anlayın.
Hani en ufak bir şeyde gelip bizi alıp götürecekler karakola. Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz ama mecbur gireceğiz.
Tam dibi değil. Tam dibi değil.
Aynen.
Ama kule olarak geçtiği için sıkıntıya giriyor.
Ama oranın ikinci katından direkt M İ T binası göründüğü için sakat
Aynen.
Ve size bir bilgi daha vereyim mi?
mı? Videoda onu gösteremeyeceğiz. Yoksa bizi yaparlar.
Ve size bir bilgi daha vereyim mi?
Öyle de.
Aşağı tarafı eski belediye binası.
Harbi mi?
Aşağısı vallahi yemin ederim.
Bir şey diyeceğim, bekçi de bakıp bakıp duruyor ama inşallah bizi görmemiştir.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yani karanlık ama kanka bir göstersene
Işıklar falan da yanıyor ya.
Adam bize bakıyor zaten.
bekçiyi.
Kanal benim de arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi
<laughs> Hadi gidelim hadi
O zaman o zaman
gidelim o zaman.
arkadaşlar.
tek içeriye bir girmeye çalışalım. Oğlum bekçiyi atlattık zaten. Oğlum bekçi.
Abi kim girsin? İlk kanka sen gir.
Koruma önden gitmesi lazım. Arkadaşlar
Düzgün çek.
Oğlum çok heyecanlı. Gir kanka.
o ardından ben gireceğim, ben gireceğim.
Düzgün çek.
Ay çok heyecanlı.
Oğlum ben buraya sığmam ki.
Yani gir, yani gir, yapacak bir şey yok.
Sığar mıyım?
Oğlum gir şimdi onu takası takası.
Sığmam, sığmam.
Oğlum sağırsın. Çabuk kanka. Adam geldi. Çabuk oğlum çabuk. Gir oğlum gir gir oğlum.
Kanka hızlıca girin işte.
Gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim mi?
Onur girerken sıkıntı yaşıyor. Hızlı gir.
Yere, yere tutuyor ama.
Çabuk kanka çabuk.
Sesin kapalı oğlum, nasıl tamam?
O şeyi kapattım, tahtayı kapattım.
Tamam. Biriniz tahtayı kapatsaydı ya.
Kurt.
Batman tahtayı kapatsana arkamızdan, belli olmasın girelim.
Bakın içeride her şeyle karşılaşabiliriz. Her şey hazırlıklı olun, tamam mı?
Arkadaşlar aç bir şey. Nerede kameraman abi? Bir her yerde flash mı yapıyorsun?
Sessiz.
Arkadaşlar gözüm bozuldu. Arkadaşlar şimdi dışarıda iki tane arkadaşımız var.
Çok ürkütücü var.
Biri arkadan girdiğimiz kapıyı kapatacak. Kapı dediğimde Emre video öncesi şu ana yüz Şunla vurarak kırdığımız bir delik.
Ben kırdım mesela.
Delik.
Tamam ışık tutmayın hadi.
Yani yakalansak ceza bile yemesek kırdığımız kapının şeyini, o tahta var ya, onun parasını ödeyeceğiz.
Yani hadi yavaştan gidelim gidelim.
Hazırsanız yavaştan gidelim.
Oğlum bu tahta ne kadardı? Bin lira falan en fazla.
Çok ses ya onun parası. Evet, çok sessiz bir şekilde girmemiz lazım ve binanın içinde neyle karşılaşacağımızı kesinlikle bilmiyoruz.
Oğlum ben çok korkuyorum.
Yani çok şöyle.
Ben de o yüzden onu korkanlar önden
Ananı sikeyim.
Bu arada niye bir elimde eldiven var dersen fakirlikte değil paylaşmayı bildiğim için korumamı düşünmüş yazık.
Hadi gel bakalım.
Önce siz gelin.
Araba nerede?
Ha bodyguard olan gidiyor.
Tamam siz sen.
Ben gel Çok kötü.
Allah belanı versin. Vallahi.
Malzeme falan var orada.
Kanka girmeyelim bence.
Oğlum buradan gelemeyiz giremiyor.
Kanka inşaatta kaybolmayalım. Büyük bir yer burası.
Işığı aşağı doğru tutun. Ben sana göre ha.
Yerdeki bilirim lan.
O kamera nerede? Kamera açık mı?
Işığı, ışığı aşağı tut, aşağı doğru tut.
Ama burada malzemeler falan mı?
Işığı aşağı. Otel var yan tarafta, ışığı aşağı doğru.
Bilmiyorum, içeride bekçi olabilir mi acaba?
Yani.
Oğlum içeride bir orospu ses geldi, dur. Oğlum.
Ben çok korkunç.
Allah'sın sen. Lan çok korkunç. Korkunç, çok korkunç.
Gel kanka burayı göster. Gel buraya göster.
Kedi var.
Kediye bak. Kedi bile ne kadar korkunç bir şey. Tabii Allah.
Şşt, kamera şey arkada kalman lazım.
Etrafı aşağı aşağı aşağı.
Merhaba kalk kalk kalk.
Onu korkudan kamerayı aşağıda bırakıyor. Merdiven var. Tamam. Abi öyle tutma şu. Heh.
Oğlum dur dur, merdiven sağlam bilmiyoruz.
Sağlam oğlum sağlam.
Güvenlik.
Şimdi bak kanka gel buraya. Yavaşça birinci kata doğru ilk başta çıkacağız.
Emre, Emre. Önce bir etrafı göstersin bence.
Görünüyor mu etraf bilmiyorum.
İnsanlar da bizim yaptığımız.
Şu an görünüyor mu etraf? Yani çok karanlık arkadaşlar.
Her yerden ses çıkıyor arkadaşlar, korkmayın.
Oğlum her yerden değişik ses. Fare sesi olabilir.
Sessiz sessiz olun.
Şey, kedi sesi olabilir. Dış varlıklar olabilir. Çünkü onlar gerçek bir şey. Terk edilmiş yerlerde olduğu söyleniyor.
Bismillah, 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 bismillah.
Eyüz, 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 eyüz.
Tamam hadi çıkın, çok duruyor.
Oğlum sen çık duruyor.
Ben çok korkuyorum.
Gel.
Oğlum sesleri duyuyor musun? Çık çık.
Kanka sen de çık, sen efektlisin.
Bakma oğlum, hadi lan yürüyün lan, bir şey olmaz. Allah'a emanet olun, gelin buraya bak.
Sağlam var yani.
Yürü hadi.
Üçümüz de götümüzden korkuyoruz. Şimdi
Bir tek sağlam.
Kanka önemli olan kamera kamera gelsin. Hiçbir şey şimdi Kanka sen bize yakın ol, tamam mı?
Bir şey diyeceğim, herkes herkes dikkat etsin, düşmesin abi.
Aynen.
Sıkıntı o.
Işığı aşağı, ışığı.
Ben çok korkuyorum.
Oğlum yavaş yavaş yavaş. Ya mal mısın oğlum?
Sen niye çıktın? Ne yaptın? Aşağıda bir geri zekalı.
Ne olacak oğlum?
Oğlum aşağıda kimse yok. Ya oğlum nasıl giriyor lan korkmadan? Bekçiyi görmedin değil mi?
Yok yok, gözükmedi ben.
Gerizekalı mısın?
O zaman
Oğlum arka taraftaydı bekçi.
Senin yüzünden yakalansak burada küçük daha.
Bakın ışıkları aşağıda.
Dışarıda bekçi yok.
Sakin
Şu Tağ'ın çıktığı yeri gösterelim mi?
Işıkta çok ışık var. Kapatırsak aşağı düşeriz. Kapatırsak aşağı düşeriz.
Göstersene bir.
Burayı fazla göstermeyelim.
Oğlum sen şu delikten nasıl da çıktın lan?
Oğlum ben eski tırmanıcılardanım.
Oğlum ne yapıyorsun? Ses, ses, ses kanka aşağı. Arkadaşlar dikkat edin. Her yerde delikler var. Yaşayabilirsiniz.
Merdiven nasıl çıktı?
Oğlum bir kata nasıl çıktın lan?
Abi ilerleyin, ilerleyin. Bir dakika.
Işıkları aşağı çıkıyor. Dışarıyı fazla göstermeyin arkadaşlar. Bu arada yanımda bin finansyon olduğu için sıkıntılı işteyiz.
Kanka bekçi orada. Arkadaşlar şu an altımızı sıçacağız. Bekçi orada. Bilmiyoruz ne olacak. İnşallah yakalamayız.
Dondum amına koyayım ya. Aşırı korktum, aşırı gerildim.
Arkadaşlar bir bekçiye bakalım mı? Bekçiye bakalım. Nerede?
Kanka ama bir saniye. Tüm ekibi uyarıyorum, sessiz.
Aynen çok sessiz.
Bak bekçiyi yakalanırsak video biter.
Az yakın gel de kanka sesimiz duyulsun, ses konuşuyoruz ya.
Gel kanka bir bekçiye bakalım.
Dur dur bekçiyi gösterelim.
Çok, çok sessiz, çok sessiz.
Bekçi bekçi bekçi.
Oğlum oğlum oğlum.
Işık tutuyor, ışık.
Oğlum. E ver kamerayı bana. Ver. Ver ver. Ver, sessiz olun.
Duydun mu?
Göstermeye çalışıyorum. Aha orada arkadaşlar. Gördünüz mü?
Oğlum bizi görürse siker yemin ederim.
Oğlum harbi lan.
Tamam gel yavaş çıkalım gel.
Oğlum bir de yaşlı başlı adam da değil ha.
Yani kanka genç kanka.
Oo. Tam orta tam. Kalk kalk yavaş kalk. Yavaş kalk.
Sessizce kalk kanka gidelim.
Kalk sessizce.
İçeri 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 içeri.
Kanka sen al kamerayı.
Suç buraya girmek.
Al kamerayı.
Gel gel
Gel.
Nereden çıkacak?
Hadi gel.
İçeri.
Hadi gel.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi gel gel. Gel. Hadi gel.
Oğlum asansör boşluğu, buraları göster.
Şurayı kanka. Şurayı göster. Kameraman nerede?
Beyler
Şurayı göster.
Dikkat et, dikkat et.
Dikkat et.
Dur oğlum düşme düşme, eğilme eğilme.
Ananı sikeyim.
Dikkat et. Tamam tamam kaldır topu tamam.
Çok korkunç.
Oha.
Beyler burayı cinayet et.
Ananı satayım.
Abi nereye?
Karşıya bak. Şuraya bir göster kanka.
Oradan tutsana şurayı göster. Sen göster.
Burada cinayet yazıyor arkadaş.
Aa bro sessiz. Dikkat et kanka. Kameraman tut kanka düşer.
Ananı satayım.
Sessiz.
Emre bırakma elimi Emre.
Oğlum ben senden çok korkuyorum.
Sessiz olun bu arada.
Sessiz.
Kamera mı?
Bir şey diyeceğim.
Kanka ben kameramanım.
Bak bir şey diyeceğim.
Ben mi önden gideceğim ya?
Sağa sola çok dikkat edin.
Bir dakika, Lokman bir şey diyor. Lokman ne diyor? Şey yapma lan.
Bekçi ileriden geliyor, haberiniz olsun.
Bekçi mi geliyor?
Polis
Tamam tamam.
Bekçi mi geliyor?
Ya.
Işıkları kapatak mı?
Işıkları kapatın.
O kapatma kapatma
Bekle bekle dur.
Bir tek bir
kapatma kapatma.
Beyler itmeyin merdiveninizi, aşağısı uçurum olur.
tek ferin ışığı.
Ne?
Efendim?
Gel oğlum gel.
Tamam. Tamam, ışığı kapat.
Kapat. Kapat ışığı kapat. Bekçi geliyormuş.
Işığa çıkarsın.
Kanka onun ışığını aç, onun ışığını. Oğlum şimdi bak dışarıdaki bekçiden haber geldi kanka. Normal gerçek bekçiler gelmiş buraya. Onun için ışıkları kapatmamızı söyledi ama burası asansör boşluğu.
Mahalle bekçisi mi gelmiş?
Mahalle bekçi gelmiş. Direkt şuradan bütün ışıkları kapatıp sadece kameranın ışığı kalsın.
Sesini.
Bir tane odaya girelim.
Emre Emre yan tarafa boşluk dikkat et amına koyayım.
Bir tane dur, düş, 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 düş. Bir tane odaya girelim, odada bekleyelim biraz. Onlar görmüş olur.
Bir dakika bir dakika, aşağıdan var geliyor. Dinle Lokman, kamera konuş.
Aşağıdan haber geliyor.
Ne, ne oldu?
Sol tarafa doğru gidiyor şu anda.
Tamam.
Gelmiyor bu tarafa.
Tamam.
Gelmiyorlarmış.
Ama bekleyin şu anda bir dakika.
Tamam.
Başka polis molis yok değil mi kanka?
Başka biri var mı?
Polis yok, sadece bekçilere yürüyüş yapıyor.
Tamam biz ışıkları kapattık, burada bir odada bekliyoruz.
Gel buraya. Kim gitti oğlum?
Kim gitti? Şey nerede?
Ondan ha.
Gel buraya gel.
Al korkuyorum.
Gel gitmiyor. Gel.
Şey, ışığı aşağı doğru ötmeyin. Tamam.
Burada burası.
Ne?
Efe devam etsene.
Burada efendim.
Ha.
Oğlum devam edin, ben dışarıda çok korkuyorum amına koyayım.
Sakın çekme, bekçi bakıyorum.
Sakın bir şey yapma. Gel gel. Işığı kapat.
Gel kapat, ışığı kapat, ışığı aç.
Işığı kapat, ışığı kapat. Burada bekleyin.
Büyük ihtimal şüphelendi ona göre.
Tamam.
Tamam sessiz.
Neredesin?
Kanka size gidin.
Biz gidelim Lokman'ın yanına, sanki Lokman'ın arkadaşıyız, bizi beklemiş gibi.
Hayır hayır.
Kanka hep beraber.
Lokman'ı uzakta, Lokman'ı görmemişler zaten.
Görmüyor musun? Hep beraber gidelim. Ben tek korkarım amına koyayım.
Hep birlikte ben de giremem ya.
Tamam gel. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Yukarıda
Kanka diğer...
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ben ileride duruyorum. En azından kimlik sorgularsa ileride dursun burası.
Aynen aynen.
Oğlum içimden bir şey diyor lan. Hani sadece biz buradayız ya. Sanki fark edilmişiz gibi geliyor.
Aynen fark edildim sonra.
Yani içimden bir şey diyor.
Yani orayı kırdık ya, çok dikkat çekiyor.
Çünkü arkadaşlar iki, dört, altı, yedi kişiyiz. yedi kişinin elinde fener var kanka.
yani gördülerse eğer harbiden olay polise molise giderse şapala otururuz.
Aynen. İnşallah. Tamam hemen kırmaya bekliyorlarmış.
Valla Jahrein gibi. Şşş,
Lokman durum ne?
Bir üst katlara çıkalım.
En son bir yukarıda bakalım.
Üst katlara bakalım.
Ya hani biliyorum cezaevine girme işi yapmayız da bir tane emek boşa gider yakalanırsa.
Aynen.
Evet, yani yakalanırsak her şeyi siler zaten.
Bir dakika, duvarda bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor?
Ne o oğlum oralara bak Bahar.
İsim yazıyor. Ha, isim yazıyormuş ama isim çok
Bahar sen hala.
Beşte hep beraber yukarı çıkalım gel. Gel. Arkadaşlar.
Şimdi
Şurada dikkat edin.
Evet.
Öyle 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 öyle.
Abi zaten çok hoşlanmadı. Onu kapat.
arkadaşlar kameramanın elinden tutuyorum.
Bilerek geçelim. Sağdan soldan falan çıkarsa.
Çok korkuyorum.
Abi ben de çok korkuyorum şu an. Bu kadar kalabalık girmemiz sizce normal değil mi? Çok kötü yer ve çok korkunç.
Nasıl boşluk açıldı?
Çok karanlık.
Oğlum bir de her iki dakikada bir ses geliyor.
Dikkat et bak. Asansör boşluğu var, bir de merdiven boşluğu var.
Aynen. Efendim. Efendim.
Ya bu sağ üstteki adamlar var ya.
Aha.
Kamerayla sigara içiyorlar. Işıklar şu an.
Ananı sikeyim.
Tamam tamam. Sen onları e, gittikten sonra evde de olsa gelsin. Tamam.
Adamlar bak kanka.
Alo. Yapma. Yapma onu. Yapma, çok kötü. Yavaş aşağı doğru.
Bir tane, bir tane ışık kıssana kanka. Bizi göster oğlum, aşağı ne gösteriyorsun?
Burayı ben çekin işte. Burayı çekin. Çekin burayı göstermeyin abi her şeyi.
Bir şey yaklaşma, yaklaşma.
Yaklaşma bile.
Dışarıya çok gösterme.
Bekçiler bizi görmüyor. Bak oraya
Efe, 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 dur. Orada otelin şeyleri var, kameraları var, oraya gidelim.
Niye kışkırtıyorsun? Oğlum şimdi siz. Ben korkarım ama köpeğim.
Şimdi, şimdi, şimdi bana bakın burada.
Evet.
Nerede?
Yeter. Binanın karşısında adam var. Karşıya çok gözükmeyin.
Bir şey, ben size dedim.
Adamlar iki yaşında girecek bir herhalde.
Kendi evlerine mi gidecek? İçeri bizim buraya girecekler. Ha?
Hayır. Sigara içiyorlar şu anda.
Tamam. Tamam. Lokman.
Arkadaşlar çok
Bir dakika. Lokman.
Biraz uzaklaşıyorlar şu anda.
oğlum çok tehlikeli ya.
Al bir şey al.
Aşağı inelim bence.
Aynen. Dur dur Lokman.
Aşırı tehlikeli.
Oğlum kaç kere mahalle bekçisi geldi lan?
Bir inip çıkalım.
Video sonuna kadar on kere geldi.
Harbi amına koyayım ya. Çok fazla ışık patlıyor ya.
Muhtemelen ışık patladı, ışık patladığı için ışık patladığı için o yüzden anladılar mı?
Aşağı ineceğiz şu an gideceğiz, ona korkuyoruz muhtemelen şu an.
Anladılar.
Evet yavaştan gidelim ama ben korkuyorum çünkü.
Yavaşça dışarı çıkalım. Eğer yakalanırsak da
Acaba bekçiler şeyden geliyor olabilir mi? Buraya araba girişi yasak ya.
Aynı bekçiler diyor bir dakika.
Aynı bekçi yok. Ekip genel.
Anladım.
Lokman al bir şey gitsinler.
Lokman biz çıkacağız, ona göre bizi yönlendirirsin. Biz şimdi aşağı iniyoruz. En aşağı kata. Tamam mı? Çıkacağız yani, anladın mı?
Hayır oğlum.
Burada böyle bekleyin mi?
Yani adamlar orada mı şu anda?
Yok, ilerliyor. Bekleyin.
Çok az bir şey daha ilerisinde biz çıkalım.
Tamam ilerlesin biz. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Gel kanka.
Oğlum. Tamam, aynen.
Dikkat et.
Bir de parkın oraya gidelim. Bir dakika.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et kanka.
Bir dakika dur dur durun bir durun.
Oğlum bekçiyle konuşuyor, korkarak konuşuyor, tamam mı?
Geliyoruz Lokman. Çok korkuyorum. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat. Daha yavaş yavaş ilerliyoruz.
Tamam kanka biraz hızlı gel, yavaş gel, şey, dikkat ederek gel. Hızlı ve yavaş gel. Dikkat ederek yavaş gel.
Oğlum bakın yakalanmamamız lazım. Allah için sessiz olun.
Yazıya bak lan.
Kapat onu, kapat. Buradan buradan gel.
Oğlum burası birinci kat lan.
Işığı kapat abi. Şu amına sokayım.
Oğlum
Işığı kapat. Hızlı gel, hızlı ilerle oğlum, hızlı ilerle.
Evet.
Ha?
Buradan gidiyorsun.
Gel gel burada burada burada.
Şey,
Ses geldi, ses geldi, ses geldi. Adam ses geliyor.
Ama kimse yok değil mi?
Oğlum bir şey diyeceğim lan, bekçi dışarıda dolanıyor ya.
Bir dakika, biri var mı? Yine var, kimse yokmuş. Kimse yokmuş. Kimse yok.
Hadi
Bak gel kanka sen gel.
ben yine
Ha?
Her şey kafayı çıkıyorum.
İlk başta çıkacak ben
Kanka sağ solu göstersene.
Arkadaşlar çok sıkıntılı harbi, benim kalbim küt küt atıyor şöyle, keşke elleyebilsem.
Sağ solu.
Şu an
Sus sus sus, bağırma.
Oğlum herkes herkesten, herkes herkesten korkuyor.
Bir şey evet gelin.
Aşırı dikkat edin.
Gelin beyler.
Bir dakika oğlum sessiz olun, bekçi kapının önünde mi oğlum?
Kapının önünde orası kapanmış. Salak kapatmış herhalde.
Tamam.
Şimdi bana ayrıca çıkarken çok ses çıkmayın.
Ayrıca
Çok dikkatli yapın, tamam mı? Tamam aynen, çok dikkatli yapın. Şimdi bütün, bir dakika, bütün flaşları kapatın, çıkarken çok dikkatli çıkmamız lazım. Görünürsek yarrağı yeriz.
Aynen. İlk sen aç.
Çok dikkatli çıkmamız lazım.
Tamam kamera
Kamera bize yakın geldi. Kamerayı nasıl
Sus sus sus, ses yapma, sus ses yapma.
Biri var mı?
Onur bey, ulan bekle bakalım.
Oğlum yavaş bakalım.
Tamam tamam.
İçeriden çıktık. Aşırı sıkıntılıydı. Ben bayağı korktum yani. Arkadaşlarım da bayağı korktu.
Ya çok güzel bir video olmamış olabilir sizin için ama yani
Açı cidden kötüydü ama.
Yani yakalanacak korkusuyla çok güzel çekemedik ama
biz bu kadar beklemiyorduk. Bu kadar beklemiyorduk. Yok artık.
ben daha güzel olmasını bekliyordum ama çok korktum.
Böyle idare edin.
Gerçekten abi. Ne yapıyorsunuz burada? Kamerayı kapat, kamerayı kapat, kamerayı kapat. Video çekiyoruz. Ne yapıyoruz abi burada? Video çekiyoruz. Öyle bir şey. İçeridekiler siz miydiniz? Hayır. Abi içeri abi. Abi bu binadakiler. Yok abi. Abi çek kamerayı. Kapatsana.
Niye kapatıyorsun?
Kameraya ne işin var?
Kamera kapalı.
Abi izniniz var mı içeri girmek?
Sakin ol, sakin ol.
İçeri girmedik. Kanka bir içeri mi girdin?